Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Keyfiyetu salatil ideyn. İki bayram namazının keyfiyeti, yani kılınış şekli. Fi keyfiyeti salatil ideyn tafsilul mezahib. Fanzurha tahtel hat. Şimdi mezheplerin burada ayrı ayrı tafsilatı var. Evvela Hanefi okuyoruz. Şimdi burada Hanefi'de tek tek sırayla sayıyor ama bir hulasa yapayım, aklınızda rahat kalsın. Şimdi bayram namazlarında zait tekbirler vardır. <clears throat> Diğer namaz gibi aynı kılınıyor. İki rekat bir zait tekbir meselesi var onda. Fazladan söylenen tekbirler, normal namazdan fazla olan tekbirler. Bu da birinci rekatta 3 tane, ikinci rekatta da 3 tanedir. Yani her rekatta üçer tane zait tekbir vardır. Birinci rekatta Fatiha'dan evvel, ikinci rekatta yani kıraatten önce. İlk iftitah duasını yapıyorsun, kıraatten öncedir. İkinci rekatta kıraatten sonradır. Bu kadar. Anladın? Yani böyle iki salla bir bağla filan diye böyle uzun uzun tarif ediyor. Kafayı karıştırmaya gerek yok. Her rekatta 3 tane fazla tekbir var. Birinci rekatta kıraatten önce, ikinci rekatta kıraatten sonradır. Bu kadar hepsi. Tamam. Şimdi buna göre okuyacağız. Bu da tek tek sayıyor. Hulasa etmezsen kafada karışıyor bu. Kalu, dediler ki Hanefiler, yenvi inde edai kullin mines salatil ideyn bi kalbihi. Kişi bayram namazının her birinde, Ramazan ve Kurban Bayramı'nda da kalbiyle niyet eder. Niyetin yeri kalptir. Ve yekulu bilisanihi usalli salatel id lillahi teala. Diliyle de Allah için bayram namazını kılıyorum diye söyler. Yani bunu niyet bahsinde anlatmıştım üstünde dura dura. Bütün mezheplerde de niyet kalple olan bir şeydir. Niyet farz olan niyettir. Söylemek değil. Niyet de kalbin amelidir. Bu dilin söylemesine niyet denmez. Dil kalbin niyetini söyler. Tamam. Dilin söylenmesi sünnetten değildir. Yani <clears throat> bazı alimler bu sünnettir demek müstehap manasında söylüyorlar. Yoksa şey değil. Resulullah'ın yaptığı, sahabenin yaptığı bir şey değil veya söylediği bir şey değil. Bu sonra alimler hani kalpteki niyettir, diliyle de bunu söylerse kalbini daha doğrultur. Yani insanın bazen dili Şey yapıyor yani kalp başka yerde, dil otomatik kendi kendine hareket ediyor ya, bir şeyler okuyor, söylüyor. Hani fikirler dağılmış olduğu için dili de bunu söylerse diye kalbi niyeti daha sağlam olur diye onlar, alimler onu uygun gördü. Yoksa dille söylemek diye bir şey sünnet olarak, şart olarak yok ama kalbiyle yapmak şartıyla dili de ona kuvvet verirse daha ziyade kalbi hazır olur. O hoştur. O şekil olabilir. فَاِنْ كَانَ مُقْتَدِيًا يَنْوِي مُتَابَعَةَ الْاِمَامِ اَيْضًا. Eğer muktedi ise imama uymaya da niyet edecektir. Çünkü cemaat olmak da ancak niyetledir. ثُمَّ يُكَبِّرُ لِلتَّحْرِيمِ. Sonra ihram için tekbir alır. Tahrim tekbiri yani iftitah tekbirini alır. Ve yad'a yedeyhi tahte surretihi bil keyfiyetil mütekaddime. Daha önce geçtiği üzere ellerini Hanefi usulünde göbeğin altına bağlar. Sümme yakra'ul imam vel mu'tem es-sena. İmam da, imama uyan da senayı yani Subhanekallahumme ve bihamdik bu duayı okur. Sümme yukebbirul imam tekbirati zevaid. Bundan sonra imam zait tekbirleri alır. Dedi ki ilk rekatta 3 tane zait tekbir var. Bu kıraatin öncesinde yapılıyor. Ve yetba'uhul muktedun. Cemaat de ona iktida eder. Yani onun gibi tekbir alır. Ve hiye selasun siva tekbiratil ihram ve ruku. Bu 3 tane tekbirdir. Zait olan tekbir. İhram tekbiri, iftitah tekbiri hariç şey, bir de o kıyamda söylediği ruku tekbiri hariç. Bu ziyade olan 3 tekbirdir. Ve yeskutu ba'de kulli tekbiratin bi miktari selasi tekbirat. Her tekbirin arasında 3 tekbir miktarı susar. Yani arka arkaya Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber değil. Allahu Ekber dedi, 3 defa Allahu Ekber diyecek kadar bir miktar susar. Bekler, aralarını ayırt edecek. Sonra bir daha tekbir alır, sonra bir daha tekbir alır. وَلَا يُسَنُّ فِي اَسْنَاءِ sükût zikrun. Sükût sırasında bir şey okumaz, bir zikir yoktur. Zikir olsa zaten sükût olmaz değil mi? Sükût demek bir şey demeyecek. Maksat o tekbirleri ayırt etmek birbirinden. وَلَا بَأْسَ بِأَنْ يَقُولْ سُبْحَانَ اللّٰهِ وَالْحَمْدُ لِلّٰهِ وَلَا اِلَٰهَ اِلَّا اللّٰهُ وَاللّٰهُ ekber. Ama bunu derse, mesela Subhanallah ve elhamdülillah bunu derse bir beis yoktur. Beis yoktur demek yani günahı yoktur. Ama tenzihen mekruh demektir. Hoş değil yani. Genel ekser Hanefi kitaplarında beis yok dediğinde yani yapmasan daha iyi. Yapma ama yaparsa bir mesuliyeti yok. Tenzihi kerahet manasında kullanır.
Ve yusennu en yerfa'al musalli sevan kana imamen ev muktediyen yedeyhi inde kulli tekbiratin minha. Burada hem imam hem cemaat için her tekbir sırasında elleri kaldırmak da sünnettir. Thumma in kana imamen yeteavvez ve yusemmi sirran. Eğer imamsa burada e'uzu ve besmeleyi gizlice çeker. Thumma yakra'u cehren el Fatihate. Fatiha'yı cehren okur. Thumma sureten, sonra bir sure okur. Ve yundebu en tekune suvere sebbihisme rabbikel a'la. Burada Ala suresini, Sebbihisme rabbikel ala'yı okumak menduptur. Resulullah'dan bayram namazında okuduğuna dair rivayet var. Bir şeyde birinci rekatta. Sümme yerka'ul imam ve yetba'ul muktedun ve yescud. Sonra imam ve cemaat ona tabi olarak rükûa ve secdeye giderler. Feyzâ kâme lissâniye. İkinci rekata kalktıklarında ibteda bit tesmiyeti. Önce besmele çeker imam. Ondan sonra eûzü yoktur. Eûzü sadece birinci rekatta biliyorsunuz. Besmele. Sümme bil fatihati, sümme bis sura. Sonra Fatiha ve sure zammeder cehri olarak. Ve yundebu en tekune surete hel etak. Hel etake hadisul gâşiye. Bu sureyi okuması da sünnettendir. Resulullah bayram namazında okumuş. Ve ba'del fera min kıraati sure. <clears throat> Sureyi okumayı bitirince imam <clears throat> yukebbirul imam vel kavm tekbirati zevaid. Bu sefer imam ve cemaat ona tabi olarak zait tekbirleri alırlar. Ve hiye selasun siva tekbiratir ruku. Bu da ruku tekbiri hariç üç tane tekbirdir. Ve yerfa'une eydiyehum inde kulli tekbiratin sümme yutimmu salatahu. Sonra her tekbir sırasında ellerini kaldırırlar. Ondan sonra dördüncü tekbirde ruku tekbiridir. Dördüncü tekbirle rükuya gidip namazı tamamlarlar. Yani bu kadar uzun anlattı, tek tek anlaşılsın diye. Esas mesele ne? Üç tane her rekatte zait tekbir var. İlki birinci rekatta kıraatten önce üç tekbir, ikinci rekatta kıraatten sonra üç tekbir. Ruku tekbiri hariç. Üç tekbirden sonra ikinci rekatta bir de ruku için tekbir edilip şeye gidiyor. Rükuya gidiliyor.
Ve salatul ideyn bihadil keyfiyeti evla min ziyadeti tekbir ala selas. Şimdi bayram namazını şu şekilde kılmak, böyle kılınan bir namaz, üçten ziyade yapılan tekbirden evladır. Şimdi bazı rivayetler var muhtelif. Buna göre de mezheplerde zait tekbirler hakkında muhtelif kaviller var. Hanefi bu üç tekbir üzerinde duruyor. Üç tekbiri tercih etmiş. Bundan ziyade getirilmesinde ise şu üç tekbirle kılınması evladır diyor. Evla olan budur. Demiyor diğeri caiz değil ama bu da evlası budur. وَمِنْ تَقْدِيمِ تَكْبِيرَاتِ الزَّوَائِدْ عَلَى الْقِرَاءَةِ فِي الرَّكَةِ الثَّانِيَةِ. Yine zait tekbirleri ikinci rekatta kıraatten önce okumaktan da eftaldir. Yani bu da çünkü kavillerde var. Yani ikinci rekatta kıraatten önce, aynı birinci rekatta gibi kıraatten önce tekbir getirmek, bu da var. Fakat sonrasında yapmak bu anlattığımız şekilde daha evladır. Fe in kaddeme tekbirat fi saniyeti alel kıraati caze. Eğer kıraati ikinci rekatta yine tekbirleri kıraatten önce yapsa bir de olduğu gibi bu da caizdir. Ve keza lev kebberel imam ziyadeten ales selas. Keza imam eğer üçten ziyade bir tekbir alırsa, çünkü bazı mezheplerde de üçten ziyadedir. Tamam mı? Eğer imam öyle alıyorsa feyecibu alel muktedi en yutabi'ahu fi zalik ila sitti aşara tekbira. 16'ya kadar, 16 tekbire kadar cemaatin de imama uyması vaciptir. Gittin ki imam başka bir mezheptedir. O öyle kılıyor. 16'ya kadar rivayetlerde var. Tamam. 16'ya kadar şey yapabilir. <clears throat> İttiba edebilir. Ve ittiba etmesi de vaciptir hatta. İmam senin imamındır o. O da hadislerde var. Yani tekbir getirirken senin getirmemen olmaz. Fe in zade, eğer 16'dan ziyade getirirse la telzemuhul mütabaa. Mütabaat lazım gelmez. Uymak lazım gelmez. Yani orada bekleyebilir. Uyarsa da bir şey olmaz. Ve izâ sebekal muktedi <clears throat> bi tekbiratin haysu edrekel imam kaimen ba'daha kebbere lizevaidi vahdehu kaimen. Şimdi eğer muktedi yani cemaatten biri bu tekbirlere sebkat ederse, yani kendi daha önce tekbir getirirse, imamından önce tekbir getirirse, şöyle ki ayaktayken imam o şey yapmak, ona yetişmek, yetişecek şekilde O zaman zahid için kendi başına kaimen
İmamın tekbirine yetişememişler diyor hocam.
efendim
İmamın zevait tekbirlerine yetişememiş.
işte ama sebaka demiş yani ve izâ sebakal muktedi ve izâ sebakal imam el muktediye olacak veya subika meçhul olması lazım, yoksa mana olmuyor. Sebakal muktedi olmaz yani. Ve izâ sebakal muktediye mef'ul olsa olur ama o zaman imamı dememiş, imam demesi lazım. Yani muktedi mesbuk olursa, muktedi sonradan imam geldi. Muktediye sebkat edildi. O zaman yani sebaka ya sebakal imam diyecek el muktedi veya subikal muktedi. Yani muktedi mesbuk olursa, sabık değil mesbuk olursa, mana anca öyle oluyor. Bir tekbirat. Yani imamdan önce tekbir alınırsa, cemaatten önce cemaat için yani tekbir almış, bu sonradan geldi. Geldi ki imam tekbir almış, bazı tekbirler geçmiş. Burada tabi imam da ayaktadır. Kıyamdadır daha. Bu şekilde sonradan geldiyse zahid tekbirleri kendi başına ayakta alır. Yani şöyle diyelim. Diyelim sen birinci rekatta geldin. İmam birkaç tekbir almış veyahut da üçünü de almış, kıraattedir. Sen zahid tekbirleri kendin alıyorsun. Tamam. Ayakta kendi başına alıyorsun. Senden önce şey olmuş o. Ve izâ sebekahul imam bi rek'atin kamiletin. Eğer imam tam bir rekat ona sebkat etmiş olsa, yani gitti ki imam ikinci rekatta. Ve kâme ba'de ferâgil imam, <clears throat> kendisi ne yapacak? İmam selam verdikten sonra ayağa kalkacak. O zaman ayağa kalktı. Li itmami salati, namazını tamamlamak için. Kara evvelen, önce kıraat yapar. Sümme kebbere li zevait, sonra zait tekbirleri alır. Sümme reka'a, sonra rükû eder. Mesela gitti ikinci rekatta yetişti imama. Birinci rekat kaçmış. İkinci rekat imamla beraber kıldı. Zait tekbirleri de aldı. İmam selam verdikten sonra kalktı. Tamam.
<clears throat> Birinci rekatı şimdi kaza ediyor ya. Fakat birinci rekatta tekbirler ne zamandı? Kıraatten önceydi. Burada öyle değil. O ikinci rekat gibi yapacak. Kıraatten sonra alacak şeyleri. Önce kıraat eder, sonra zait tekbirler alır. وَمَنْ اَدْرَكَ الْاِمَامَ رَاكِعًا Eğer imamı rükû haletinde yakalasa, rükû haletinde yetişti. Kebbera tekbiretel ihram. O zaman ihram tekbirini aldı. Namaza girdi. İftitah tekbiri. Sümme tekbirati zevaid kaimen. Ondan sonra ayaktayken rükûa gitmeyecek. Ayaktayken o zait tekbirleri alacak. Ama ne zaman in emine müşareketehu fi rükû'i. Rükuda yetişeceğini eminse. Çünkü rükû kaçtı mı rekatı kaçırmış olur. Tamam mı? İmama hemen tabi olmak lazım. Eğer rükudan kalkmadan 3 tekbir alabilirim diyorsa alır. Ve illa ama yakalayacağından emin değilse kebbere lil ihram kaimen. İftitah tekbirini ayakta alır. Sümme reka rükûa gider hemen. Sümme yukebbiru lizevaidi fi rükû'ihi min gayri ref'il yedeyn. Rükuda ellerini kaldırmadan tekbir alır. Rükuda 3 kere Allahu Ekber der. El kaldırmaz rükuda çünkü sen eğiksin. El kaldırılmaz. Ama rüku kıyama yakındır. Onun için mesela rükuya yetişen imama yetişmiş sayılıyor değil mi şeye? Kıyama da yetişmiş sayılıyor. Bir nevi kıyam gibi olduğundan şu zaruret durumunda rükuda 3 tekbiri, çünkü o zahit tekbirler şeydir, vaciptir. Orada rüku haletinde Allahu Ekber der 3 kere. <clears throat> Ta ki rüku kaçırmaya. Ve la yentazirul feraga min salatil imam fi kadai tekbirat. Bu tekbirleri kaza etmekte imamın namazı bitirip ayrılmasını beklemez. Orada yapar. لِأَنَّ الْفَائِتَ مِنَ الذِّكْرِ يُقْضَى قَبْلَ فَرَاغِ الْاِمَامِ. Çünkü namazda eğer bir zikir kaçırıldıysa, zikir kısmı, hareket rükünde zikir kısmı kaçırıldıysa imam daha namazdayken o kaza edilebilir. Ama rekat kaçırılmış mesela, o imam bitirdikten sonra yapılabilir. İmamla beraber yapılmaz. Ama zikir kısmı namazdayken imam daha namazdan ayrılmadan onlar kaza edilir. Bihilafil fait minel fiil. Ama fiilden kaçırılan, namazın kaçırılan fiilleri ise fe innehu yuqda ba'de feragihi. İmam namazdan ayrıldıktan sonra kaza edilir. <clears throat> Fe in rafa'al imam ra'sehu kable en yutimmel muktedi tekbiratihi. Şimdi eğer imam Tekbirleri tamamla, cemaat o muktedi olan var ya adam, tekbiri tamamlamadan önce başını kaldırsa. Mesela rükûa gitti ama imam mesela bir tekbir söyledi mesela. Bir tane söyledi. Veya daha söyleyemeyeden imam başını kaldırdı. Rükudan imam başını kaldırırsa sakata anhu ma bakiye minha. O kalan kısmı sakıt olur. Yani o kısmı söylemez. Mesela bir tane tekbir söylediyse bir tane, ikisi sakıt olur. Anlaşıldı mı? İki tane söylediyse biri sakıt olur. Hiçbirini söylemediyse hepsi sakıt olur. لِأَنَّهُ اِنْ اَتَمَّهُ فَاتَتْهُ مُتَابَعَةَ الْاِمَامِ الْوَاجِبَةَ فِي الرَّفْعِ مِنَ الرُّكُوعِ. Neden? Şimdi ihram tekbir, zait tekbirler neydi hükmü? Vacip. İmama uymak ne? İmamın hemen ardında ona uymak, o da vacip. Şimdi iki vacipten imama uymak daha şeydir. Daha güçlüdür. Çünkü imamın yaptıkları senin namazını da tahammül ediyor. Eksiğini tamamlıyor. Anlatabildim ama mütabatı kaçırmanın şeyi yok ki. Telafisi, onun bir bedeli yoktur. Onun için imama mütabaat zikirden daha önemlidir. Ve in edrakel imam ba'der ref'i miner ruku. Eğer gitti ki imam başını rükudan kaldırmış. Kalktı kavmede veyahut da secdede. Rükudan sonra yetişirse imama. Fela ye'ti bit tekbiri zaid. Zaid tekbirleri getirmez. Bel yakdir rek'atelleti fatethu ma tekbirati zevaid ba'de feragil imam. Şimdi rükudan sonra yetiştiği için o rekat kaçmıştır zaten. İmam selam verdikten sonra kalkıp kaza edecek. O kaza ettiği sırada söyler o zaman. Anlaşıldı mı burası? Hanefi'de durum böyle. Şafii mezhebinde kalalım. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum enelhamdülillahi rabbil alemin.